Değerli izleyenler, ETS Estetik sponsorluğuyla Mersin Analiz'de yeni bir program başlıyor. İyi Hisset. Bu programda sağlık uzmanlarıyla sağlıklı yaşam, cilt bakımı, beslenme ve fiziksel aktiviteler üzerine konuşulacak. Programımızın ilk konuğu deri ve zührevi hastalıklar uzmanı Doktor Engin Karaaslan. Engin Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? Öncelikle hoş geldiniz şehrimize.
Hoş bulduk. İyiyim, sağ olun.
Engin Bey, sizin uzmanlık alanlarınız nelerdir?
Ben deri ve zührevi hastalıklar uzmanıyım. Dermatoloji, cildiye diye de bilinir. Özellikle bizim alanımız deri hastalıkları, yine cinsel yolla bulaşan cilt hastalıkları, onun dışında deri kanseri, saç hastalıkları, deri eki hastalıkları, tırnak hastalığı gibi. Bunun dışında bazı kozmetik uygulamalar, bunlar bizim uygulama alanlarımız ve tedavi alanlarımız aynı şekilde.
Peki en fazla rağbet gören işlemler nelerdir?
Estetik kozmetik uygulamalar içerisinde en fazla rağbet gören işlem botoks, dolgu, mezoterapi uygulamaları, enerji bazlı yani lazer uygulamalarına rağbet oldukça fazla.
Peki sizin estetiğiniz var mı? Botoksunuz?
Benim botoksum var. Biraz azaldı, yenilemem gerekecek ama onun dışında cildimi de bazı lazer işlemleri ve cilt içerisinde enjeksiyon şeklinde olan mezoterapi işlemleriyle destekliyorum. Aynı zamanda evde de kendi ev bakım ürünlerimi kullanıyorum.
Botoksun tehlikeli bir yanı var mıdır?
Her estetik kozmetik uygulamanın kendi içerisinde yan etkileri ya da komplikasyonları var. Botoksun da kendi içerisinde bazı komplikasyonları var. Bunlara tehlike demek şöyle: eğer botoks işlemi bir merdiven altı yerde uygulanıyorsa, ehil olmayan ellerde uygulanıyorsa tabii ki tehlikeli. Ama ehil kişilerde, doktorlar elinde uygulanıyorsa, bu işi yapan ruhsatlı kliniklerde uygulanıyorsa büyük bir tehlikesi yok. Zaten olabilecek komplikasyonlarda ilgili hekim arkadaşlar güzel bir şekilde yönetir. Botoks için aslında yaş aralığı oldukça geniş. Botoksun ilk uygulama nedeni şaşılık tedavisi 1980'lerde. Bu dönemlerde şaşı olan çocuklara bile yapılmış. Yine daha sonrasında aslında şaşılık tedavisi sırasında ileri yaşlarda kaz ayaklarında düzelmeler fark edilmiş ve nihayetinde kırışıklık için de yapılmaya başlanmış. Uygun endikasyonlarda her yaş grubunda yapılabilir ama kırışıklık için eğer bunu konuşacaksak en sık yapılan uygulaması bu. 25-35 yaş arası ideal yaş aralığı.
Yani botoks sadece güzellik için değil, aynı zamanda sağlık için de yapılabilir.
Tabii ki yani sağlık için de yapılabiliyor. Örneğin kas hastalıklarında nörolog arkadaşlar yapabiliyor ya da fizik tedavi uzmanları yapabiliyor. Onun dışında konuştuğumuz gibi şaşılık için göz hastalıkları uzmanları yapabiliyor.
Peki biliyorsunuz kış aylarına geldik artık. Yaz aylarından sonra da Mersin gibi bir şehirde çok fazla leke izleri oluyor. Akne ve skar izleri oluyor. Ne önerirsiniz?
Leke çok geniş bir kavram. Burada doğum lekesi diyeceksek çok çok farklı şeyler. Böyle güneş lekesi, ileri yaşta çıkan yaşlılık lekesi gibi lekeler diyeceksek başka başka şeyler öneriyoruz ama genellikle en çok tercih ettiğimiz, bizi dermatologların da severek kullandığı enerji bazlı cihazlar, yani lazer uygulamaları bizim tedavide severek uyguladığımız işlemler. Bunun dışında kombine tedavileri seviyoruz. Örneğin Lazerle işte leke mezoterapisi dediğimiz işlemi kombine edebiliriz. Soyucu işlemler, peelingler, maskeler yapılabilir. Bunun dışında altın iğne diye bilinen aslında mikro iğneleme diye de bizim sunduğumuz tedaviler yapılabilir. Tedavilerde en çok tercih ettiğimiz yöntemler genellikle bunlar oluyor.
Sivilceler var ve sivilceler içinde bazı tedaviler var. İşte Aknetrent'tir, Roaccutane'dır, Zoreten'indir. Bunları önerir misiniz? Bunların ters komplikasyonları var mıdır?
Şimdi Aknetrent, Roaccutane, Zoreten bunlar içerik isimleri oral izotretinoin diye geçen A vitamini türevi ilaçlar. Tabii ki uygun endikasyonlarda başlıyoruz. Özellikle burada endikasyonu belirlerken aknenin şiddetine bakıyoruz. Şiddette de derinliğine, sayısına ve iz bırakıp bırakmadığına bakıyoruz. Endikasyonu oluşturuyorsa başlıyoruz. Tehlikeli olduğu düşünülüyor tabii ki. Birçok hastamıza başlarken tereddüt yaşıyor hastamız. Acaba karaciğere yük oluyor mu? Kanser yapıyor mu? Kısırlık yapıyor mu gibi. Bunların çoğu aslında doğru bilinen yanlışlar. Binlerce kez başladım. Şimdiye kadar büyük bir komplikasyon görmedim. Tabii ki kan tetkikleri de takip ediyoruz. Eğer uygun olmayan bir durumda varsa kesiyoruz, ara veriyoruz ya da dozu düşürebiliyoruz. Ama bu konularda birazcık daha artık cesaretimizin artması gerekiyor.
Akne ve skar izleri de bu hastalıktan sonra oluyor. Dediğiniz gibi altın iğne tekniğiyle buluyor değil mi? Dolduruluyor bunlar.
Sadece altın iğne değil, skarın tipine bakıyoruz. Burada altın iğne en çok uyguladığımız, en sevdiğimiz uygulamalardan birisi. Ama onun dışında fraksiyonel lazer, fraksiyonel karbondioksit lazer, TCA cross dediğimiz özel bir soyma işlemi. Onun dışında dolgular, cildi uyarıcı somon DNA gibi işlemler yapılabiliyor. Akne skarı zor bir tedavi. Akne skarını tedavi etmek oldukça komplike bir süreç. Burada genellikle kombine tedaviler, yine sürece yaymak ve hasta beklentisini hiç iz kalmayacak yüzünüz demek doğru değil. Burada hasta beklentisini ona göre ayarlamak gerekiyor. Amacımız izin görünebilirliğini azaltmak. Eğer bu doğrultuda ilerlersek hasta da mutlu oluyor, doktor da mutlu oluyor.
Ben aldırma tehlikeli mi?
Şimdi ben aldırmanın çeşidine bağlı. Yani siz bunu cerrahi olarak aldırıyorsanız aslında büyük bir tehlikesi yok. Ama kendi içerisinde tehlikeler içeriyor. Çünkü öncelikle benin lazerle ya da Plexer gibi cihazlarla alınmaya uygun olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Burada da biz dermatologlar özel bir büyüteçle bakıyoruz ve kanser niteliği taşıyıp taşımadığına ya da kanserleşme potansiyelinin olup olmadığına bakıyoruz. Eğer uygunsa lazerle alınmaya, o zaman lazer gibi ya da Plexer gibi cihazlarla bene müdahale edebiliyoruz. Ama uygun değilse kesinlikle cerrahi olarak alınmasını öneriyoruz.
Çağımızın herhalde son zamanlarda en fazla yakındığı, şikayet ettiği uyuz hastalığından size gelen var mı?
Uyuz oldukça yaygın. Son 2-3 yıl içerisinde özellikle ciddi bir pik yaptı. Yoğun kalabalık şehirlerde de çok fazla görülüyor. Özellikle Mersin, Adana bu bölge uyuzun Türkiye'de en sık görüldüğü bölge. Tabii son zamanlardaki göç olayları, depremden sonra yaşanan hijyen sorunları gibi durum uyuzun daha da artmasına sebep oldu. Kalabalık alanlar bu anlamda en riskli bölgeler. Uyuz bir parazit nihayetinde ve kişiden kişiye bulaşabiliyor. Ortak eşya kullanımında ya da yakın temasta bulaşabiliyor uyuz ve şiddetli kaşıntıyla özellikle gece artan katlantı bölgelerinde, göbek çevresinde, el parmak aralarında olan kaşıntıyla kendini gösteriyor. Ben de kendi kliniğimde çok sık karşılaştığım bir problem. Yine hastalarımız geldiği zaman kaşıntıyla ilk önce uyuz mu diye bakıyoruz artık. Tabii tedavisi de mümkün. Burada biraz dikkatli olmak gerekiyor. Mutlaka eğer kaşıntınız varsa aile hekiminize ya da dermatoloğa başvurmanızda fayda var.
Peki uyuz olmamak için hijyenik kurallara dikkat mi etmemiz gerekiyor sadece?
Uyuz olmamak için tabii ki hijyen kurallarına dikkat etmek çok önemli. Onun dışında kalabalık ortamlarda dikkatli olmak gerekiyor. Örneğin AVM'lerde kıyafet denemeler bu anlamda risk oluşturabiliyor. Yine toplu taşıma araçlarında kaşınan birisi olduğu zaman aynı ortamda uzun zaman geçirme gibi durumlar ya da yakın temas etme gibi durumlar olabiliyor. Bunlara biraz dikkat etmek gerekiyor. Örneğin bir yurt ortamında bir kişinin uyuz olması diğerlerinde de potansiyel uyuz oluşabileceği anlamına geliyor. O yüzden diğer bireylerde kaşıntı olmasa bile tedavi olmak gerekiyor. Bunlara dikkat edersek uyuz birazcık daha azalabilir. Umarım da ileriki dönemlerde kontrol altına alınmış olur rahatsızlık.
Peki uyuz gibi bulaşıcı hastalıklar var mı?
Uyuz gibi en sık karşılaştığım klinikte bulaşıcı hastalıklar birisi siğil. Özellikle HPV denilen bir virüs tarafından oluşuyor ve bu virüs kişiden kişiye yine temasla bulaşabilir. Aslında doğada çok sık bulunan bir virüs. Deride bulduğu bir boşluktan ya da deri bütünlüğünün bozulduğu alanlardan bulaşabiliyor ve nihayetinde deride kabarıklık, et beni gibi görünen kabarıklıklar yapıyor. Nihayetinde de bu kabarıklıklar zamanla artabiliyor. El ya da işte yüz gibi, boyun gibi vücudun bu bölgelerinde görülebileceği gibi genital bölgede de görülebiliyor. Bu da son zamanlarda özellikle uyuzla birlikte en sık gördüğüm, özellikle genital siğil son zamanlarda uyuzla birlikte en sık gördüğüm bulaşıcı hastalık diyebilirim.
Peki biliyorsunuz günümüzde çok fazla bu durumdan yakınan var. Saç dökülmesinde kullanılan tedaviler nelerdir?
Öncelikle tipini belirliyoruz. Yani saç dökülmesi deyince geniş bir kavram. Farklı alt tipleri var. Örneğin daha çok kadınlarda gördüğümüz telojen effluvium denilen bir tipi var. Burada aslında saçta bir kalıcı kayıp olmuyor. Saçın dökülme ritminde bir artış oluyor. Mevsimsel saç dökülmesi diye de bilinir. Daha çok erkeklerde gördüğümüzde androgenetik alopesi, yani erkek tipi saç dökülmesi. Bu kadınlarda da görülebiliyor ya da telojen effluvium örneğin erkeklerde de görülebiliyor. Dediğim gibi öncelikle tipini belirliyoruz. Akabinde de tedavi ona göre belirliyoruz. PRP yapılabilir. Bu kendi kanınızdan alınan özel bir hücre grubunu içerir. Yine Mezoterapiler, saç mezoterapileri yapılabiliyor. Eksozom son zamanların meşhur konusu. Saçı tedavi etmek için kullanılabiliyor. Kök hücreler yapılabiliyor. Bununla birlikte ağızdan hap tedavileri ve sprey tedavileri de evde desteklenebiliyor bu tedaviler. Tabii burada önemli olan şey şu: sabırlı olmak, acele etmemek, sihirli değnek etkisi beklememek saç tedavisinde en önemli püf noktayı oluşturuyor.
Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Doktor Engin Karaaslan, 2012'de Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde mezun olduktan sonra 2018'de Ankara Eğitim Araştırma Hastanesi'nden deri ve zührevi hastalıklar alanında ihtisasımı yaptım. Daha sonrasında Mardin'de bir mecburi hizmetim oldu. Akabinde de Balıkesir'de 3 yıl boyunca kendi özel kliniğimizi işlettik. Oradaki özel kliniğimiz halen devam ediyor. Şu anda da Mersin'de, Mezitli'de kendi özel muayenehanemde hastalarımı kabul ediyorum. Mersin'e bir geri dönüş yaptım. Çünkü Mersinliyim, burayı seviyorum.
Hocam son olarak eksozomdan bahsettiniz. Biraz onu açıklar mısınız?
Eksozom son dönemlerin popüler konusu. Kök hücreyle de çok karıştırılır. Aslında kök hücre değil, o eksozom şu. Hücreler arası sinyal molekülleri. Bu moleküller aslında paket şeklinde. İçinde DNA var, RNA parçacıkları var, belli proteinler var. Ve bir hücreye gidip şu mesajı veriyor. Çalış ya da çalışma gibi mesajlar iletiyor. Şimdi bizim de özellikle estetik kozmetik alanında en sevdiğimiz iki bölge var. Bir saç, bir yüz ve cildin kendisi. Saçta örneğin biz eksozomu yaparak saç hücresine çalış diyoruz. Saç hücrelerimizin içinde de kök hücreler var. Onların dönüşmesini sağlıyor aslında. Her dokumuzda kök hücre var. Bunlar, eksozomlar bu kök hücrelerin aktive olmasını sağlıyor. Ve en az bir kök hücre kadar, hatta bazı yerlerde kök hücrelerden daha etkili sonuçlar elde ediyoruz. Son dönemlerde evet popüler konu estetik kozmetik alanında yeni olduğu için popüler ama zaten daha öncesinden başka tedavilerde de kullanılıyordu. Örneğin akıllı kemoterapilerin bazıları eksozomdur yani. Bu yüzden bilimsel dayanağı olan önemli tedavi rejimlerinden birisi. O yüzden eksozomu ben de kendi kliniğimde, kendi uygulamamda severek kullanıyorum. Bilimsel dayanağı olan her şeyi bizler kullanıyoruz, seviyoruz.
Peki son olarak seyircilerimize buradan söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Şunu söylemek isterim. Kozmetik uygulamalar, estetik uygulamalar önemli. Evet, seviyoruz. Son dönemlerin popüler konusu. Ama aynı zamanda kötü uygulamalar ya da nihayetinde yaşanan bazı tatsız olaylar nedeniyle de medyada oldukça popüler. Dikkat etmemiz gereken en önemli unsur burada özellikle merdiven altı uygulamalarda, hekim olmayan kişilerin elinde olan uygulamalardan kaçınmak gerekiyor. Ruhsatlı bir dermatolog, plastik cerrah ya da medikal estetik hekiminin elinde bu işleri yaptırmanızda fayda var. En önemli vurgulayacağım şey bu. Nihayetinde bu yerlerde komplikasyonlar da yönetilebiliyor. Aynı zamanda hakkınızı, hukukunuzu da arayabiliyorsunuz.
İyi Hisset programımızın ilk konuğu dermatoloji uzmanı Doktor Engin Karaaslan'dı. ETS Estetik sponsorluğunda programımız devam edecek. Bizi takipte kalın, sağlıkla kalın.